Evet, bugün Aslan'la diş fırçalama videosu.
Baba ama macun koymadım.
Tamam, şimdi macun koyacağız. Önce arkadaşlarımıza anlatacağız nasıl dişlerimizi fırçaladığımızı ya sırayla. Sen bize anlatsana, ne yapıyoruz? Önce fırçayı elimize alıyoruz Aslan.
Evet, şöyle böyle.
Anlat. Sırayla anlat ama sonra e, önce e, önce diş fırçamızı ıslatıyoruz çeşmede biraz, değil mi?
Sonra böyle fırçalıyoruz. Evet, sonra.
Bir ıslat. Göster arkadaşlarına nasıl ıslattığını.
Tamam göster.
Evet, yeterli. Şimdi fırçamızı ıslattıktan sonra macun sıkıyoruz, değil mi?
Baba, suyu ağzıma yutana kadar yıkadım.
Evet, tamam. Şimdi de macunumuzu sıkıyoruz, değil mi?
Baba be. Şimdi asadan tutayım.
Tamam. Sen getir bana fırçanı. Ben de sıkayım birazcık. Ama çok sıkmıyoruz, değil mi? Çünkü çok sıkarsak zararlı. Azıcık yeter.
Tok.
Tamam, bu kadar yeter. Fırçalarken bize bir gösterir misin? Bize döner misin? Nasıl fırçaladığını göster Aslan. Nasıl fırçalıyoruz? Bize gösterir misin? Buraya dön bakalım. Aslan. Nasıl fırçalıyoruz bize anlatır mısın? Göster bakalım.
Böyle.
Dişlerimizin önlerini fırçalıyoruz. Yan dişlerimizi fırçalıyoruz. Böyle yap. Dişlerini böyle yap. Önleri fırçala. Göster bize onu. Evet. Her gün iki kere dişlerimizi fırçalamamız lazım, değil mi Aslan?
Baba bir dakika. Aslan siyama şey malzeme vereyim.
Tamam, orayı da silebilirsin. Tamam, ağzını sildin mi? Evet, bize göster nasıl fırçaladığını. Dön, dön buraya. Evet, dişlerimizi böyle fırçalıyoruz. Yap, böyle yap Aslan. Evet, göster dişlerini bize. Bize dişlerini göster bakayım. Evet, dişlerimizi böyle yapıp ön dişlerimizi fırçalıyoruz. Ondan sonra ya, ya, e, arka dişlerimizi, yan dişlerimizi de fırçalıyoruz.
Evet. Aferin aslana. Gece yatarken ve sabah kahvaltısından sonra günde iki kere dişlerimizi fırçalamamız lazım. Yoksa dişlerimiz çürür.
Hı? Şekerden sonra.
Evet, şekerden sonra dişlerimiz çok çürür. Onun için dişlerimizi hep temiz tutmamız lazım, değil mi Aslan?
Aha.
Ön dişlerini nasıl fırçalıyorsun? Bize biraz daha gösterir misin? Dişlerini böyle yapıp. Evet, aslında kafanı sallamana gerek yok Aslan. Diş fırçasını da sallasan olur. Bence kafanı sallamana gerek yok, değil mi?
Vallahi.
Evet, dişimizi tam iki dakika boyunca fırçalıyoruz.
Baba uyuyayım.
Diş fırçalamamız bittikten sonra ağzımızı çalkalayıp ağzımızdaki macunu tükürebiliriz lavaboya, değil mi Aslan?
Bir de koyabilirim.
Evet, sonra da kurulayacağız. Hadi bir de yap, yap bakalım. Ağzını çalkala bakalım.
Tamam. Yeter mi?
Yeter oğlum, fırça şey temizleyebilirsin. Ağzına suyu alıp çalkalayıp tükürebilirsin. Evet, ama çok su harcamıyoruz, değil mi?
Bir dakika. Baba ıslak.
Tamam, suyumuzu da kapatalım artık.
Baba bu ıslak.
Tamam, sileriz sonra. Değiştiririz. Şimdi arkadaşlarına e, diş fırçalama ile ilgili mesajı söyler misin Aslan?
Daha bitmedi.
Ama bitti ya. Fırça ağzını temizledin ya. Tamam, şimdi biz devam ederiz. Önce bir arkadaşlarına bir mesaj ilet.
Şimdi bunu kapatayım.
Tamam, onu da kapatıyoruz. Diş macunumuzu kapatıyoruz. Evet. Şimdi Aslan, arkadaşlarına der misin? Günde iki kere dişlerimizi fırçalamamız lazım der misin?
Günde iki kere
Buraya dön ama. Buraya dön. Önce buraya dön.
şey
Buraya dönerek söyle.
dişlerimizi fırçalamamız lazım.
Günde iki kere.
Günde iki kere dişlerimizi günde iki kere dişlerimizi fırçalamamız gerek.
Dişlerimizi günde... <clears throat> Heh. Evet. Yoksa dişlerimiz çürür, değil mi?
Evet. Yoksa dişlerimiz çürür.
Evet.
Dişlerimizi fırçalamayı unutmayın.
El salla bir de. Bay bay de.
Baba.